Herkese merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Aklınızdaki kişiler sizsiz mutlu mu arkadaşlar? Hadi şöyle bir bakalım. Sizsiz mutlular mı? Düşünüyorum dedi arkadaşlar. Bir muhakeme oluşturdum. Ben de bilmiyorum mutlu muyum, mutsuz muyum dedi. Ama dedi biz birbirimizi o kadar kırdık ki bir soğuk savaşa girdik ki dedi. Yani neden böyle olduk, biz birbirimizi severken neden düşman olduk dedi. Ve şimdi ben gerçekleri daha iyi görüyorum dedi arkadaşlar. Hakikate ulaştım dedi. Peki biz siz mutlu musun? Kendimi baskılıyorum, manipüle halindeyim dedi. Daralma ve sıkıntıya düşmek beni rahatsız ediyor. Yani bu da demek oluyor ki mutsuz arkadaşlar. Son kart. Güçlenmeye ihtiyacım var. Özgüvenimi kaybettim dedi. Korkularımı yenemiyorum dedi arkadaşlar. Yani bu kişi biraz mutsuz arkadaşlar ya. Biz siz mutlu musun? Hiç mutlu değilim dedi. Kendime çok kızıyorum, pişmanım ve suçluluk hissediyorum dedi güzel dostlarım. Alın kabul edin.